Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kubilay. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters oynayacağız arkadaşlar. Yeni büyü geldi arkadaşlar. Elektrik büyüsü. 3, şimdi okuyalım şeysini. 3 düşmana kadar hasar veren güçlü şimşekler atar. Füzyon birimler daha daha fazla hasar alır. Ben bu büyüyü istiyorum arkadaşlar. Sevdim ben bu büyüyü çünkü füzyon birimleri daha fazla hasar alıyormuş. Sevdim ben yani. O yüzden kasmaya başladım ben. Neyse arkadaşlar. Yeni büyüyü de gösterdim ya. Bu yeni etkinlik. Supercell böyle getiriyor arada sırada bir. Squad Buster'a. Facecam'li videolar da yakında başlayacak arkadaşlar. Neyse artık geçelim. Arkadaşlar burada ben yakında facecam'li videolara da geçmeyi düşünüyorum. Facecam'li videolara. Bunu söyledim mi bilmiyorum. Tam olarak. Böyle şu tavuğu öldürelim. Ama öldüremedik. Şansımıza tüküreyim ya. Neyse canımızı doldurduk. Greg alacağım ağacı kırabilmesi için. Tamam şöyle büyük kasalım. Tamam bundan bayağı bir büyük bir kasacağız. Çok güzel kasıyoruz şu anda arkadaşlar. Tamam kastık. Çok güzel bir şekilde kastık büyümüzü. Şu an sadece büyük kastık ya arkadaşlar. Ben şu anda pişman oldum cidden. Ama o büyüyü almak istiyorum çünkü herkes aldı. Benim ne farkım var yani. Ben de alayım işte güzelce. Değil mi? Şu sıhhiyeci alayım. Tam 12 tane oldu. Burada Squad Busters başka oyunlar oynuyor muyum? Evet oynuyorum. Supercell oyunları oynuyorum. Hayda'yı oynuyorum. Onun dışında başka bir oyun oynamıyorum. Squad Busters, Hayday. Başka bir oyun oynamıyorum. Şüpheniz olmasın. Herhangi bir şüpheniz. Çünkü o iki oyunu seviyorum. Aa, tam tekrardan geldi.
Hadi bitmek üzere. Hadi hadi al hadi hadi al. Oh be, alabildik. Tamam. Şimdi şöyle gidelim. Bir tane daha Greg alalım. Füzyonumuzu oluşturduk. Tamam. Elmas geldi. Bütün modlar var mı vallaha? İçinde şey. Tamam. Şimdi devam ki. Burada bir videoma 3 like atmışsınız. Teşekkürler. Daha bildirim geldi, pardon. Toplamaya devam. Toplamaya devam. Aa, ondan başka kimse kalmamış lan. Ana, herkes ölmüş. Herkes ölmüş lan. Yuh be. Oha. Cidden herkes ölmüş mü? Şu an beni öldürmeye çalışıyor. Evet, kaç. O yüzden kaçmam lazım. Ama beni öldüremeyeceğini bilmiyor. Tamam, aldım. Güzel. Bayağı yorucuydu. Oğlum herkes ölmüş lan. Bir kişiyi de yok etmişim. Ben yok etmedim ki kimseyi. Dikkatli izleyenler bilir ya. Ben yok etmedim kimseyi. 147 oha. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte büyüyü gösterdim. Şöyle fotosunu da çekmeye çalışayım bir. Durun bir saniye. Dur bir. Durun arkadaşlar, bekleyin bir. Evet arkadaşlar, daha yeni kapattım şeyi. Şimdi açtım. Videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilsiniz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Fotosunu da çektim. Görüşürüz. Bay bay.